Merhaba sevgili öğrenciler. LGS'ye Doğru programında Türkçe dersinde ben Handan İlhan.
Ben Türkçe öğretmeniniz Fatih Badak.
Yeni bir konuyla sizlerle beraberiz. Sevgili öğrenciler, LGS'ye Doğru programımızda Türkçe dersi konularının en önemli noktalarını, bu konularla alakalı soruların güzel soru çözüm tekniklerini ve pratik çözüm yollarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden bugünkü konumuza başlayalım. Evet Fatih öğretmenim, bugünkü konumuz metin türleri. Peki biz metinleri neden türlere ayırma ihtiyacı duyduk? Türleri ayırırken de nelere dikkat ettik?
Şimdi sevgili öğrencilere şunu söylemek istiyorum ben. Çocuklar, yazının tarihinden bu yana baktığımız zaman adet olarak çok fazla metin türü var. Metin var daha doğrusu. Kütüphaneler dolusu metinler var. Şimdi bu metinlerin hepsinin konusu, hepsinin amacı aynı mı? Hepsinin gerçekle olan ilişkisi aynı mı? Tabii ki değil. Bu yüzden biz metinleri konularına göre, işlevlerine göre, gerçekle olan ilişkilerine göre türlere ayırıyoruz. Bu yüzden metinler türlere ayrılmıştır.
Bu da öğrencilerimizin işini kolaylaştıracaktır değil mi?
Tabii ki. Evet.
Konumuza çalışırken. Peki öğrencilerimiz 8. sınıfta yani LGS'ye hazırlanırken hangi metin türlerinden sorumlular?
Şimdi ben öğrencilerimize sınıf düzeylerine göre metin türlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi 5. sınıfta çocuklar sizlere hikaye, masal, fable, haber metni verildi. 6. sınıfta anı, mektup, tiyatro, gezi yazısı ve şiir verildi. 7. sınıfta söyleşi, biyografi, otobiyografi, günlük verildi ve 8. sınıfta yani bu yıl fıkra yani köşe yazısı, makale, deneme, roman, destan metin türleri sizlere verildi. 8. sınıf konularından sorumlusunuz biliyorsunuz ama 5, 6, 7. sınıftaki metin türleri de size seçeneklerde gelebilir, sorunun cevabı olarak da gelebilir. Şimdi izninizle ben burada birbirine karışabilecek olan metin türlerini kıyaslamalı bir şekilde kısa cümlelerle anlatmak istiyorum. Şimdi 5. sınıfta hikaye ve masalı birbirine karıştırmayacaktık arkadaşlar. Niçin? Hikaye gerçek hayatta karşılaşılmış ya da karşılaşılması muhtemel olaylar üzerinde yazılır. Masal ise olağanüstü olaylar, olağanüstü kahramanlar, kahramanların olağanüstü olayları, özellikleri vardı. Yani evden çıktık okula giderken yanımızdan uçan süpürgeyle bir cadı geçme ihtimali yok. Çünkü bu masalda olur.
Araya girebilir miyim öğretmenim? Bir de masal dilinin ve hikaye dilinin ayrı özellikleri var değil mi? Bu da ayırıcı bir unsurdur.
Tabii ki. Tabii ki masallar bir tekerlemeyle başlar. Genelde mış miş eki kullanılarak anlatılır. Hikayede ise daha farklıdır. Gerçek olaylar vardır. Haber tabii ki.
Ve dili geçmiş zamanla yazılır.
Haber metni ise Burada bizim anahtar kelimemiz dikkat çekici bir olay olması gerekir. Şunu biliyoruz, kartallar tavşanları avlar ama bir gün bir tavşanın canına tak eder. Bir kartalı avlarsa bu haber olmaya müsait bir olay olur. Ne yaparız? Biz burada nesnel bir bakış açısıyla 5N 1K sorularına cevap verecek şekilde haber metnini yazabiliriz. Gelelim 6. sınıfa. 6. sınıftaki ana konusuyla 7. sınıftaki günlük konusunu birbirine karıştırmayalım. Neden? Günlük günü gününe yazılan yazılardır. Anı ise geçmişte bizim başımızdan önemli bir olay geçmiştir. Biz bunu sonradan otururuz, kaleme alırız. Bu da anı olur. Devam ediyorum. Karşılaştırmalı şekilde gidiyorum öğretmenim bunlarda ben.
Tabii ki.
Biyografi ile otobiyografiyi birbirine karıştırmayalım. Şimdi ikisinde de ünlü bir kişinin hayatı var. Ben burada otobiyografi, oto sözcüğüne dikkat etmek istiyorum. Otomatik çamaşır makinesi ne yapar? Kendi kendine çamaşır, merdaneyle falan uğraşılmaz.
Değil, evet.
Otomatik araba ne yapar? Kendi kendine vites atar.
Kendi kendini idare eder, evet.
Otomatik kendi kendine şeklinde söyleyebiliriz. O zaman otobiyografide ünlü bir kişi kendi hayatını kendi kaleme aldığı zaman otobiyografi, bir başkası kaleme alırsa biyografi olur. Söyleşi sözcüğün metin türünde ise bizim anahtar sözcüğümüz karşılıklı konuşma gibi yazar sorular sorar ve kendisi cevaplar. Bu da söyleşi olur.
Ve sohbet havası, değil mi? Diğer bir adı da sohbetti, evet.
Sohbet havası içerisinde olur. 8. sınıfta neleri birbirine karıştırmayalım? Makale ile denemeyi birbirine karıştırmayalım. İkisi aslında birbirinden o kadar farklıdır ki, yani birisi elma, birisi üzüm. O şekilde.
Aslında evet.
Denemede kesinlikle kanıtlama amacı yok. Bir düşünce var, yazar bunları öznel bir şekilde kendisinde uyandırdığı düşüncelere, duygularla ifade ediyor. Makale ise çok daha farklı, çok daha bilimseldir. Makale öyle oturayım ben bir makale yazayım şeklinde olmaz. Makalede araştırma gerekir, bilimsel yazılardır, karşılaştırmalar yapılır ve ortaya bir makale çıkar. Bunu
Ve bir makale içinde, çok özür dilerim araya girdim ama bir makale yazabilmek için de en az bir 7-8 kaynağı taramamız gerekiyor, değil mi kıymetli öğretmenim?
taramamız gerekir ve süre olarak da 6-7 aylık zamana ihtiyacımız olabilir.
Tabii ki. Bir zaman dilimi gerekiyor. Evet.
Fıkrada ise fıkra türünde diğer adı köşe yazısı. Burada bizim anahtar sözcüğümüz güncel konular. Gazetelerde köşe yazılarında vardır çocuklar fıkralar. Bunu komedi olarak bizim mizah unsurunun öne çıktığı fıkrayla karıştırmayalım. Güncel konular üzerinde yazılan düşüncelerdir fıkrada. Sınıf düzeylerine göre metin türlerini bu şekilde öğrencilerime sunmak istedim. Şimdi dilerseniz örnek sorular üzerinden birkaç tane yapalım.
Devam edelim. Tabii ki pekiştirelim.
Şimdi ilk sorumuz 2020 LGS'de çıkmış arkadaşlar. Bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi metnimize bir bakalım. Bizim zamanımızda şiir, hayatımızın içinde yer alan ve ruhumuzu ince söyleyişleriyle besleyen bir türdü. Şiirin etkisi 15-20 sene öncesine göre çok çok azaldı. İnternet üzerinden de dolaşıma girmesine rağmen şiirin etkisi azalmaya devam etmektedir. Bunun temel sebebi hayatın bugünkü koşullarının heyecan, zevk, merak unsurlarını anlık duygular haline getirmesidir. Şairin ilham aldığı bir melek yok artık. Melekler hayatımızdan çekildi. Onları hayatımızdan çekilmeye zorladık. Artık ilhamı içi boş şeylerden alıyoruz. Şimdi baktığımız zaman türünü bir belirleyelim, seçenekleri ondan sonra bakalım sevgili çocuklar. Türe baktığımız zaman bir konu var, yazarın bir düşüncesi var. Bu düşünceyi kanıtlama çabası yok. Tamamen öznel bir şekilde kendisinde uyandırdığı duygularla, düşüncelerle dile getirmiş, aktarmış. Hangi türdür? Denemedir.
Deneme.
Şimdi şıklarda direkt deneme olarak verilmemiş. Denemenin ya da başka türlere ait özellikler verilmiş. Biz deneme ait özelliği bulacağız. Bakalım. A seçeneğinde bir kişinin başından geçen olaylar aktarılmıştır. Başından geçen olaylar roman ya da hikayede, destanda da olabilir ama evet anı da olabilir.
Ya da anı. Evet.
Bunlar arkadaşlar deneme türünde yoktur. Geçelim bunu. B seçeneğine baktığımızda düşünceler bir olay örgüsü çerçevesinde dile getirilmiştir. Olay hikaye ya da romanın anahtar sözcüğüdür. Denemede yoktur. Bunu da geçiyoruz. Düşünceler kanıtlama amacı güdülmeden öznel bir üslupla ifade edilmiştir. İşte bizim cevabımız kendisini burada belli etti zaten çocuklar.
Evet.
Bakın yukarıda yazar şiir hakkındaki düşüncelerini söylemiş. Öznel bir üslupla söylemiş. Kanıtlama amacı yok. Kanıtlama amacı olsaydı farklı türe giderdik.
Evet.
D seçeneğinde yine bakalım. Bir konuyla ilgili tespitler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır. Biraz önce söylemiştir. Bilimsel gerçeklik hangi türde vardı? Makale türünde vardı. Bunu da eledik. Cevabımız C oldu. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? 2018 LGS sorusu. Okuyalım parçamızı. 1950'li yılların başında istasyon bir mola yeri olmaktan ziyade hayatın aktığı yerdi bizim kasabada. Kasabanın gençleri istasyonda buluşur, kalabalıkta kendilerini unuttururdu. Filmlerdeki gibi gençler ilk kez burada göz göze gelirdi. İlk ayrılık burada yaşanır, askerlik veya çalışmak için büyük şehre gidenlerin ardından gözyaşı ilk kez burada dökülürdü. Ayrılığın acısı kadar buluşmanın sevinci de istasyondu. Ben de tezkere alıp gelen abimi burada beklemiştim. 2 gün boyunca istasyona her gelen trende gözlerim abimi aramıştı. Nihayet abim trenden indiğinde boynuna sarılmış dakikalarca ağlamıştım.
Öncelikle istasyon çok güzel betimlenmiş, çok güzel, çok güzel anlatılmış.
Kesinlikle ve vuslat anı da çok güzel ifade edilmiş.
Evet.
Ziyadesiyle duygusal bir metinmiş Fatih öğretmenim.
Evet, öyle olmuş.
Evet.
Şimdi burada yazarın 1950'li burada bizim için aslında çok büyük bir ipucu.
Evet.
Nedir? Üzerinden bir zaman geçmiş olayın. Zaman geçtikten sonra yazarda önemli bir an, önemli bir izlenim bırakmış. Abisine kavuşmuş.
Evet.
Şimdi neydi bizim türlerde? Üzerinden zaman geçtikten sonra bizde iz bırakan bir anıyı kaleme almamız, anı türüydü. O yüzden cevabımız burada C seçeneği olur.
Evet.
Başka bir soruya bakalım.
Bakalım.
Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? Parçamızı okuyalım. İnsanları bir arada en iyi ne tutabilir? Korku mu? Korku bir süre sonra insanları ikiyüzlülüğe sürükler. Çok geçmeden birbirine düşürür. Baskı veya zorbalık mı? Baskı ve zorbalık olanca sertliğiyle de ortaya çıksa gücü her yere, herkese erişemez. Diyelim ki erişti, çok geçmeden korku kaplar ortalığı, yalnızlığa götürür insanı. Alışkanlıklar mı? Alışkanlıklar da zamanla yitirir değerini. Gerçek bir bağ oluşturmaz insanlar arasında. Zayıflar, gevşer o bağlar. İnsanları bir arada en iyi sevgi tutabilir kanımca. İnsanları ürkütmeyen, zorlamayan sevgidir. Ancak sarıp sarmalayabilen. Evet, çok güzel anlatılmış sevgi burada da.
Kesinlikle her kapıyı açan da sevgi değil midir öğretmenim?
Kesinlikle, kesinlikle Handan Hocam. Şimdi metin türlerinin burada seçeneklere bakalım. A seçeneğinde anı olarak verilmiş. Anıya ne demiştik biz? Üzerinden zaman geçtikten sonra biz de bir iz bırakan olayı kaleme almak.
İz bırakmış olan olayları kaleme almak.
O yüzden anı değil. Deneme. Denemede ne vardı? Kanıtlama amacı yoktu. Öznel görüşler vardı, düşünceler vardı.
Bir anlatım vardı, evet.
Burada da yine bu şekilde denemeyi bırakıyorum, makaleye geçiyorum. Makalede bilimsel olması gerekir. Burada bilimsellik yok çocuklar. Geçiyorum, makaleyi de eledik. Köşe yazısı yani fıkra, anahtar sözcüğümüz güncel konuydu. Burada sevgi hakkında güncel konu değil, insanlık tarihinden bu yana olan bir şeydir sevgi.
Kesinlikle dünyanın yaratılışı bile sevgi üzerine nihayetinde
Güncel bir konu olmadığı için. Kesinlikle. O yüzden sevgi köşe yazısını da eledik. Cevabımız deneme oldu. Öznel bir konu, öznel bir düşünce, bilimsel yok.
ifadeyle anlatılmış.
Cevabımız B seçeneği olur.
Evet. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Metinlerden hangileri küçürek hikaye örneğidir? Şimdi öğrencimiz soru kökünü okuduğu zaman küçürek hikaye. Hani evet, kesinlikle şimdi yeni nesil beceri temelli sorularda açıklamalar zaten veriliyor hocam.
Nedir acaba küçürek hikaye? Hı hı.
Öğrenciden yapması gereken açıklamayla seçenekleri birbiriyle eşleştirmek aslında çok zor değil. Bakalım bu açıklamaya göre
Aslında burada bir mantık yürütmesi gerekiyor aynı zamanda değil mi öğrencilerimizin?
kesinlikle küçürek hikayenin açıklaması verilmiş. O açıklamaya göre biz 1, 2, 3 hangisinde bu var onu belirleyeceğiz.
Evet. Çıkarım yapacağız.
Şimdi bakalım neymiş küçürek hikaye? Az sayıda kelimeyle yoğun anlamlar aktarma gücüne sahip. Yani yoğun anlamlar, az sayıda kelime, mesaj kaygısı taşımayan, yalnızca bir anın saptaması olan anlatılardır. Şimdi 3 tane bize örnek verilmiş. Hangilerinde buna uygun bir anlatım var ona bakalım. Birincisini okuyorum. Küçükken her tarafta suyu koruyun, idareli kullanın yazan afişler vardı. Televizyon ve radyolar sık sık bu konuyu gündeme getirir, insanlara uyarırdı. Ama hiç kimse bu ikazlara aldırış etmezdi. Şimdi büyüdük, suyun sonsuza kadar yetmeyeceğini anladık. Burada yoğun bir anlam, böyle bir aktarma gücü söz konusu değil.
Evet.
Biri eliyoruz. İkiye bakalım. Ağaç dikmekle meşgul yaşlı birine sorarlar. Diktiğin ağaçların meyvesini büyük ihtimalle yiyemeyeceksin. O halde ne diye ağaç dikmekle uğraşıyorsun? Yaşlı adam, bizden evvelkilerin ağaçlarının meyvesini biz yedik. Bizim diktiklerimizin meyvesini de bizden sonrakiler yesin diye uğraşıyorum. Yine burada baktığımız zaman bir olay var. Yukarıda olaydan bahsedilmemiş. Burada bir diyalog var. Diyalogdan bahsedilmemiş. O yüzden bunu da geçiyorum. 3 numaralı cümleye bakalım, anlatıma bakalım. Sadece kemanını vermedim. Yıllar sonra yeğenine armağan ettim. O da öğrenememiş doğru dürüst. Evlerinin bir duvarına asmış. Ben zaten hiç beceremedim. Hiçbir şey. İç yangını anılara yol açmaktan başka. Şimdi baktığımız zaman yoğun bir anlatım söz konusu. Burada yazar gerçekten iç dünyasında fırtınalar yaşamış ve bunu birkaç kelimeyle bize anlatmış.
Evet. Aktarmış.
Ama konuşacak olsak uzun süre evet, yazılabilir, konuşabiliriz.
Aslında destanlar yazacak gibi, değil mi? Evet.
Burada bu var ve bir anın saptaması olarak verilmişti.
Evet.
Orada o kemanını vermediği an burada bize dikkat etmeliyiz buraya.
Etmemiz.
O yüzden 3 numaralı anlatımda küçürek hikaye örneğidir diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olur.
Evet, teşekkür ederiz Fatih Öğretmenim. Verdiğiniz kıymetli bilgiler ve soru çözümleri için öğrencilerimize eminim çok fazla katkı sunmuş oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili öğrenciler, bugün LGS'ye doğru programımızda Türkçe dersimizin sonuna geldik. Bugün sizlerle metin türleri konusunu ele aldık. Konumuzla ilgili soru çözümleri yaptık. Evet, ben dersimizi kapatmadan önce diyorum ki size, önce fark yaratırsın, sonra da kendi farkını yaratırsın. Sizler de kendi farkınızı yaratmaya, güzel başarılara imza atmaya ne dersiniz? Hoşça kalın, sevgiyle kalın.